Bunun burada ne işi var?
Mavi. Mavi. Kötü bir şey mi oldu? Korkutma beni, anlat hadi ne olur.
Ömer çok kötü bir şey oldu. Ben Ali'ye aşık oldum. Ama hep onun yüzünden. Bu kadar merhametli, iyi, nazik, romantik ki pis. Bu kadar iyi olmak zorunda mıydı ya? Ömer bir şey de ne olur. Ben abimin katiline aşık oldum. Ben abimi öldüren adama aşık oldum.
Tamam, sakin ol.
Olamam Ömer, olamam. Ya benim Ali'den intikam almam lazımdı. Beceremedim tamam. Çek gitti mi git yani, görme bir daha. Ah yapamıyorum. Ali'den ayrı kalma düşüncesine dayanamıyorum. Ömer ne olur bana bir akıl ver. Ben artık düşünemiyorum.
Mavi. Senin bu merhametli dediğin adam abini bıçakladı. Kanlar içinde yerde ölüme terk etti Ahmet abi. Bu senin aşk dediğin şey bir zaaf ve geçecek. Emin ol geçecek. Senin bu adamla nasıl bir geleceğin olacak Mavi? Sen ona her baktığında abini görmeyecek misin onda? Abinin katiliyle nasıl mutlu olacaksın Mavi?
Olamayacağım biliyorum. Ama onsuz da mutlu olamayacağım.
Lan bu adam benim karıma nasıl sarılır?